Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Hah, oldu. İlk, ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Aa, bak bu sonunda açmamış mıyım ben? Görmedim. Açmışım. Şunları kıralım. Ya burada doyduysam ben. Düşecek yere. Kesin. Ha, düşmedi. İlk önce biraz inek kestim arkadaşlar. Şimdi ağaç kesmeye gidelim. Arkadaşlar beğenirseniz on, şimdilik on dakika çekiyorum. İsterseniz on on beş dakika çekebilirim. İsterseniz yirmi dakika da çekebilirim öyle. İneğimi öldürürüm. Arkadaşlar yanıma birisi gelmesini istiyorsanız mesela arkadaşlarımdan birisi, onlar cezalı falan oynayabiliriz. Mesela acı biber yemeği cezalı. Alta yazın yorumlara. Orada ona göre oynayalım. Hadi. Biraz çok odun toplayacağım ya. Ev büyük olacak ya, o yüzden çok gerekiyor. Şunlardan keseceğim. Şu me meşe miydi bu? Evet, meşe odunundan keseceğim. Çok fazla keseceğim ya. Çok, o kadar fazla keseceğim ki. Kaç tane oldu? Tarzan. yirmi altı tane. Şunları dönüştürelim. Kaç tane oldu? Bunlar. Çok biraz biraz çok yapıp taşları kes, taş keseceğim. Taş kesmeyeceğim, toplayacağım.
Tam balta kırıldı. Neyse zaten bitmiş. Niye üste bakıyorum? Şunları da dönüştüreyim de. Bir tane crafting table yapacağım. Şuradan bir tane kazma yapayım da yerin dibine gireceğim. Hadi. Crafting table nerede? Sandık koydum. Bir tane kazma yapayım da. Ne yaptım? Bir tane daha yapayım hadi. Hatta üç tane yapayım. Lazım olur sonra. Dört tane oldu. Nasıl alıyorduk lan hepsini öyle? Heh. Bir tane kürek yapayım. Ben kılıç yaptım. Neyse kalsın. Nasıl lan kürek? İki tane öyle mi? Ha, iki tane öyle. Heh. Şimdi yere gidelim. Tamam. Biraz kıralım bunlardan. Oha maden. Hemen bulduk da şimdi girmeyeceğim. Şu tarafa doğru kazayım. Şimdiden bir tane maden bulduk. Öbür bölüm gireriz. Kömür var, var mı ki burada? Ne var? Buradan nasıl çıkacağız şimdi ya? Şimdi burada bir ev yapalım. Sonra çıkarız. Evimizi yaparız. Büyük bir tane ev yapayım burada. Çünkü akşam oldu.
Biraz büyütelim de. Ya da bir tane ev kuralım ya. Şimdi odunumuz da var. Lan. Toprak nerede? Evet gitti. Arkadaşlar hangi seri geliyorsa söyleyin. Ona göre şey yapalım. Şuraya da bir tane şey koyalım da. Kum. Anlaşılsın. Sonra kıralım. Eve başlayalım. Bayağı bir odunumuz var ya. Büyük yaparız. Bir tane. Şuraya yapalım. Odunların arasına. Başlayalım şimdi. Böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On. Akşam olmaya başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, altı, yedi, sekiz. Heh, böyle. Şunu kıralım da. iki, üç, bir, bir, dört, bir, iki, üç. Ne böyle oluyor ya? Neyse şöyle yapayım. Akşam bayağı bir akşam oldu ya. Daha keçi de bulamadık. Yatak da yapamayacağız. Bugün yerde uyuyacağız. Az kaldı. Aha. Uzun yetmeyecek kesin. Ay üç şey yapalım. Neyse yok. Evet. Kaç dakika? dokuz dakika olmuş ya. Birazdan bitiririz.
Ah. Şey yapalım. Sonra arttırırız. İkinci kat yaparız. Kırılmadı lan o. Neyse şuraya odun bitsin de. Şunları da şuraya koyalım. Öbür bölüm devam ederiz arkadaşlar. Neyse burada kalsın artık. Şunları da koyalım. Arkadaşlar abone ve like, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayınız.